Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Binomo platformundan küçük zaman diliminde işlem alacağım. Şimdi 15 saniyelik zaman dilimine geçiş yaptım şuradan. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. 15 saniyelik yaptık arkadaşlar. Aşağı yönlü 2 dakikalık 20 dolarlık bir pozisyon alalım. Şimdi Binomo'dan para kazanılır mı? Para kazanılır arkadaşlar. YouTube'da arkadaşlar bir sürü zaten Binomo'dan kazanan videoları görüyorsunuz. Sonrasından da şöyle bir hissiyatı oluşabilir size. İşte bunlar para kazanıyor da ben neden para kazanamıyorum? İşte diyelim ki 100 dolar attınız, kasayı sıfırladınız. Sonrasında 200 dolar atıyorsunuz. Sonrasından tekrar sıfırlıyorsunuz. Ama işte videoları izliyorsunuz arkadaşlar, sürekli bunlar kazanıyor gibi hissiyatı oluşabilir sizde. Ama bu videoda arkadaşlar daha derin konulara gireceğiz. İşlem sonuçlarımı paylaşacağım. Biraz kendi kendimi de bu arada analiz etmiş olacağım. Videonun açıklamalar kısmında Telegram kanal linkimizi bırakacağım. Mutlaka Binomo'dan para kazanmak istiyorsanız bizim Telegram kanalımıza katılın arkadaşlar. Şimdi Telegram kanalımıza katıldığınız zaman hemen geliyorsunuz. Başa tutturulan mesaja tıklıyorsunuz. Buradan bana yazabilirsiniz. Ücretsiz VIP Sinyal kanalına katılabilirsiniz. VIP Sinyal kanalına katıldığınız zaman ücretsiz indikatörlerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen açayım şunu. Kullandığım risk yönetim Excel dosyaları olsun ve severek okuduğum kitapları da ulaşabilirsiniz. Kısa videoları da ulaşabilirsiniz. Şu an VIP Sinyal kanalında işlemleri nasıl paylaşıyorum? Kısa bir bilgi vereyim. İlk önce paritenin adını yazıyorum. İşte 3 dakikalık yukarı yönlü. Mesela bugün paritelerin çoğu kapalı biliyorsunuz, hafta sonu olduğu için. Ve burada USD Japon yeni OTC paritesinde 3 dakika yukarı yönlü bir sinyal geldi. Hemen ışık hızında ne yapıyoruz? Hemen işlem alıyoruz. Sinyal geldiği an itibariyle işlem almamız gerekiyor. Ve ben ilk önce bunu paylaşıyorum. Sonrasından sizin gibi gidip pariteyi açıp işlem alıyorum arkadaşlar. İşlem sonucunu şu şekilde paylaşıyorum sonrasından. Şimdi burada söylemek istediğim şu arkadaşlar. Binomo'dan gerçekten çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar burada bütçeniz ne kadar yüklü ise, işte diyelim ki 1000 doların üstünde ise günlük asgari ücretin kat katını kazanabilirsiniz. Ama bakın bugün şöyle bir hata yaptım. Bunu asla tekrarlamayın. Sinyal kanalında güzel güzel işlemler alırken, yani gördüğünüz gibi 50 dolarlık işlemler alırken bu arada hesap 7500 civarlarındaydı. Yani 7500 dolarlık bir hesap için 50 dolarlık işlemler gayet normal, gayet güzel. Aldığım işlemler %1'lik kısmından da küçük. 50 dolarlık işlemler alarak devam ederken ne yaptım? Şöyle bir salaklık yaptım açıkçası. Burada bakın, burada 50 dolarlık işlem alıyorum. Buraya geliyorum. Bir sonraki işlemde 500 dolarlık, yani 10 katına çıktı bu.
Ve şurada biraz hırs yaptım arkadaşlar. 500 dolarlık işlem aldım. Buradaki analiz de nasıldı? Bakın işte burada bir impulsumuz var. Burada da bayrak formasyonu gibi bir kalıp oluştu. Yukarı yönlü 500 dolarlık bir işlem aldım. Tutmadı. Biraz aşağıya sarktı bu fiyat hareketli ve buradan tekrar 500 dolarlık aldım ve terste bıraktı. Buradaki harekette zaten görüyorsunuz, beklentim yukarı yönlüyken aşağı yönlü devam etti. Sonrasında 1000 dolarlık işlem aldım. Zaten şu sinyal bu. Kripto indeks 3 dakika tekrar yukarı yönlü. Bu sefer şöyle bir eklenti var sonunda 2.5, yani bir önceki işlem tutmadığı için bu işleme biraz yüklü giriyoruz anlamına geliyor. Ve ne yaptım? 1000 dolarlık yukarı yönlü bir pozisyon aldım arkadaşlar. Şimdi her şey güzel giderken bir anda şöyle bir şey oluştu. Bakın burada 1000 dolarlık işlem yukarı yönlü çok güzel noktadan dipten yakalamışız bu arada. Ve güzel yukarı yönlü giderken arkadaşlar ne yaptı? Son saniyede hacimli bir mumla bu işlemi de başarısız kapandı. Ve hesaptaki bakiyede 4900'e düştü. Ve sonrasından direkt kapattım arkadaşlar. Hırs yapmamıza gerek yok. Yani eğer mesela sizde böyle bir şey olmuş olsaydı belki devamını getirmeye çalışırdınız. Bakın şurada 2500 dolarlık para kaybettim. Benim hatam nerede? Burada 500 dolarlık işlem aldım. Yani gayet güzel, bakın 50 dolarlık işlemler alarak devam ederken işte diyelim ki bir işlem tutmadı, iki işlem tuttu. Bir işlem tutmadı, iki işlem tuttu gibi ilerlerken, güzel güzel ilerlerken bir anda geldim 500 dolarlık işlem aldım işte. Sonrasından da bu 500 dolarlık işlemi kapatabilmem için işte yüklü girmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde arkadaşlar 2500 dolar ne yaptık? Kaybetmiş oldum. Sağlık olsun, neyse. Yani demek istediğim arkadaşlar, risk yönetimi, tekrardan bakın, risk yönetimini lütfen doğru yönetin. Hiçbir zaman hırs yapmayın. <laughs> Benim gibi böyle bir salak salak hareketler etmeyin arkadaşlar. Şimdi gelin biraz trade yapalım. Neyse, açıklamalar kısmından Telegram kanalımıza katılabilirsiniz bu arada. Hemen Bollinger Band indikatörünü atıyorum. Evet, artık küçük işlemler alacağım. Küçük işlemler alacağım. Evet, aşağı yönlü 50 dolarlık 2 dakikalık aşağı yönlü bir pozisyon alalım. Şu andaki benim 5000 dolarlık hesaptan 50 dolarlık açtığım işlem arkadaşlar, bakın 100 dolarlık hesap 1 dolarlık işlem anlamına geliyor. Yani 100 dolarlık hesabınızla 10 dolarlık 20 dolarlık işlemler alırsanız eğer, bu da benim hesabıma göre 1000 dolarlık 500 dolarlık işlemler anlamına gelir. Bu sefer arkadaşlar bu siz olun ya da ben olayım fark etmiyor. Hesap sıfırlanacak. Yani Her ne kadar başarılı bir trader olursa olsun risk yönetimini bozduğunuz zaman, büyük işlemler aldığınız zaman hesap sıfırlanmaya mahkum arkadaşlar. Bunu da bir kere anlamış olun lütfen. Çünkü en çok burada kimler kaybediyor biliyor musunuz? Küçük hesapla işte 10 doları 100 dolar yapmaya çalışan yatırımcılar para kaybediyor burada. Ya da 100 doları 1000 dolar yapmaya çalışan. Bu şekilde trade yapılmaz arkadaşlar. İşte 100 dolarlık hesabınız varsa bunu ne yapıyorsunuz? 30 dolar kazanmaya çalışın. Ya da 1000 dolarlık hesabınız var, işte 100 dolar kazanmaya çalışın. Yani bunun üstüne çıkmayın. Çıktığınız zaman ben size adam gibi söylüyorum, bakın hesabınız sıfırlanacak. Yani bunu da bir kenara yazın. İşte Atakan abi bir kere söylemişti dersiniz. Evet, 50 dolarlık aşağı yönlü pozisyon başarılı kapanacak gibi duruyor. Buradan 2 dakikalık 50 dolarlık tekrar yukarı yönlü bir işlem alalım. Bu arada Bollinger Band indikatörünü ben nasıl kullanıyorum? 3 tane banttan oluşan indikatör. İşte üstteki banda ulaştığı zaman satış yönlü, alttaki banda ulaştığı zaman yukarı yönlü işlem alıyoruz, değil mi? Ama size bir ipucu vereyim. Daha da kaliteli işlemleriniz olması için, daha da başarılı işlemler alabilmeniz için. Bakın şu an fark ettiyseniz arkadaşlar yukarı yönlü bir trend. Yani şöyle bir trend çizelim. Şöyle bir trend çizdiğimiz zaman fiyat hareketliliğine bakalım. Bakın gelmiş düzeltme yapmış. Gelmiş düzeltme yapmış. Bu işlem de rahatlıkla gördüğünüz gibi başarılı kapanıyor. İşte yukarı yönlü trendde arkadaşlar Bollinger Band indikatörünün alttaki seviyesinden yukarı yönlü işlem almaya çalışın. Bu sefer ne yapmış olursunuz? Trend zaten yukarı yönlü, trend yönüne işlem alıyorsunuz. Ve indikatör de size işleme girme noktasını veriyor, sinyalini veriyor. Bu şekilde para kazanmış olacaksınız. Şimdi ne yapalım? Farklı bir paritelere bakalım arkadaşlar. EuroCAD paritesinde mesela bakın yukarı yönlü yükselen bir trendde eğer bu indikatörü kullanmaya çalışırsanız fiyat hareketliliği ne yaptı? Şu şekilde dalgalı bir hareket oluştu. Bir destek ve direnç çizgilerini de çizdiğimiz zaman trend yukarı yönlü, yani fiyat yukarı yönlü yükseliyor, değil mi? Eğer biz bunun üstteki banttan satış aşağı yönlü işlem almaya çalışırsak bakın bizde bir kere burada satış yönlü işlem sinyali veriyor, tutmuyor. Burada veriyor, tutmuyor. Burada veriyor, tutmuyor. Yani tutmuyor. Sürekli terste kalırsınız bu sefer. Görüyor musunuz kaç tane üstteki banda ulaşmış ama sürekli yukarı yönlü yükseliyor. Ama şimdi bunun da tersini kullanırsanız eğer trend yukarı yönlü, buradan işleme girdiniz. Hop, bu işlem başarılı. Buradan işleme girdiniz. Hop, bu işlem geldi. Yani başarılı. Görüyor musunuz? Sürekli başarılı. Ama burada bir sinyal yok arkadaşlar. O yüzden farklı pariteye geçiş yapalım.
Şu an aşağı yönlü bir trend mesela. Gördüğünüz gibi işte mesela evet burada çalışmış. Örnek alıyorum. Burada çalışmış. Ama burada çalışmamış. Burada çalışmamış. Burada çalışmamış. Aşağı yönlü trendde arkadaşlar üst seviyeden, yani üstteki banttan işlem almamız gerekiyor aşağı yönlü. Trend aşağı yönlü. İndikatöründe üstteki bandından aşağı yönlü pozisyonlar alıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bunlara dikkat edin. Biraz önce yükseliş trendi nasıl işlem almamız gerekiyor ve düşüş trendi nasıl işlemler almamız gerekiyor, ondan bahsettim. Bir de arkadaşlar bu indikatör yatayda hareket ettiği zaman, yani diyelim ki yatayda bir trend var şu şekilde. Fiyat yatayda gelir, yükselir, düzeltir, şu şekilde hareket etti. Bu sefer arkadaşlar üstten de işlem alabilirsiniz. Alt seviyeden de işlem alabilirsiniz. Yani tepelerden satış, diplerden alış yönlü pozisyonlar kovalayabilirsiniz. Mesela buradan bir tane işlem alırdık, yani yukarı yönlü. Ve aynı şekilde buradan satış yönlü. Bundan sonra ne yaptı? Trend kırıldı şu an gördüğünüz gibi. Geldi, retest yaptı. Yukarı yönlü devam ediyor. Artık trend yukarı yönlü bir hareket oluşturmaya çalışıyor. Ve bunu da biraz şu şekilde baktığımız zaman bakın burada nasıl hareket oluşmuş. Çok güzel yatayda bir hareket oluşmuş ve sürekli alsat sinyalleri burada çalışmış arkadaşlar. Görüyor musunuz kaç tane sinyal vermiş? Yani yatayda bu şekilde yatay trend yakaladığınız zaman en azından bakın 4, 8, 5-6 tane başarılı işlemler alabilirsiniz. Zaten 5-6 tane ardı ardına başarılı işlemleriniz olduktan sonra, yani bu şekilde kapanırsa işlemleriniz, hemen kapatın. Hemen kapatın, uzaklaşın arkadaşlar, tamam mı? Neyse arkadaşlar, bu şekilde videonun da sonuna geldik. Açıklamalar kısmından Telegram kanalımıza katılın. Sinyal kanalında gayet güzel bir sıcak ortamımız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.